Ekokırım olarak da adlandırdığımız bu uygulamalara karşı bir yürüyüş ve nöbet eylemi de başlatıldı bugün. Siz de o nöbet eyleminde yer alan DEM Parti vekillerinden birisiniz. Ee, ekokırım üzerinden yürütülen soykırımı konuşalım ama önce isterseniz bugün yaptığınız yürüyüş ve nöbet eylemi üzerine e, biraz konuşalım istiyorum. Ee, burada hasıl ettiğiniz, e, amaçladığınız nedir? Gerçekten tam olarak neye dikkat çekmek istiyorsunuz? Şırnak'ta bugün başlattığınız eylem süreciyle birlikte.
Evet, yani bugün sürdürdüğümüz, başlattığımız e, ekokırıma karşı e, yaptığımız eylem, Botan özelinde aslında Kürdistan'da, Kürdistan coğrafyasında yürütülen ekokırım politikasına karşı e, başlattığımız bir eylem. Yani tamamıyla bu şekilde değerlendiriliyor, değerlendiriyoruz. Ya Botan'da ciddi bir kırım var. Her yönüyle sadece e, ormanların e, kesilmesiyle başlatılan bir ekokırım politikası değil. E, daha önce de aslında e, Botan'a yönelik e, devletin coğrafyasına karşı başlattığı ciddi bir e, yok etme, ortadan kaldırma politikası vardı. doksanlı yıllardan beri bu e, süre gelen bir durum. Eskiden köylerimiz yakılıyordu, ormanlık alanlarımız e, yakılıyordu. Kömür ocaklarından dolayı birçok yer kamulaştırılıyordu. E, kömür ocaklarından dolayı özellikle Cudi hattı, Cudi Dağı tamamıyla zaten delik deşik edilmiş e, durumda. Tabii A K P, M H P iktidarıyla birlikte, özellikle A K P'nin e, iktidara gelmesiyle birlikte iki binli yıllardan sonra hem kömür e, e, alanlarının daha çok e, işlevsizleştirilmesinden kaynaklı doğa yok etme politikası, bununla birlikte e, barajların e, hem güvenlikten kaynaklı hem de e, coğrafya insansızlaştırma e, yönünde başlattığı bir e, süreç ortaya çıktı. Yani birçok yerde e, barajlar kuruldu, bentler kuruldu ve tabii ki e, bunun da devamı e, gelmek üzere birçok yer kamulaştırılmış, birçok yere e, ayrıca farklı projeler adı altında e, bentlerin kurulacağına dair e, özellikle e, devlet kanadının, iktidar kanadının başlattığı ihale süreçleri de var. E, iki bin on yediden sonra özellikle çökertme planıyla birlikte devlet e, buraları adeta yeniden keşfetmişçesine e, her alana e, sermaye şirketlerini soktu. Yani özellikle petrol şirketleri, e, maden arama şirketlerini, sadece kömür değil, bununla birlikte bakır, çinko, çok farklı e, zenginlikleri bulunan bir bölge Botan hattı. Ondan dolayı şu an arkamızda gördüğünüz Besta alanı E, rezerv edilmeyen, yer altı bakımından rezerv edilmeyen bir alan kalmış değil. Hem özel şirketlere rezerv edilmiş hem de M T A'nın kendisi rezerv etmiş durumda. Tabii ki bu e, neyin göstergesi? İleride buralara çökecekler, maden şirketlerini sokacaklar ve e, tespit ettikleri madenler varsa çıkartmaya çalışacaklar. Ayrıca petrol şirketleri zaten e, valilik her ne kadar daha önce e, yasaklama kararları e, çıkarmış olsa e, bile gene de e, normal petrol şirketleri istedikleri alana zaten girebiliyorlardı. İstedikleri kırsal alana girip e, arama tarama faaliyetlerini sürdürebiliyorlar. Normal bir köylü dahi gidemezken, bahçesini sulayamazken ya da e, arazisi olan bir yere e, normal bir yurttaş gidemezken ama bu e, sermaye şirketleri, petrol şirketleri, maden şirketleri çok rahat bir şekilde oralara girip e, arama tarama faaliyetlerini sürdürebiliyorlardı. Bu tabii ki son yıllarda artış gösterdi. Yani Gabar'da şu an yedi yüz kilometreye yakın yol yapılmış. Sadece petrol şirketleri için yedi yüz kilometreye yakın her gittikleri yere e, ayrıca tabii ki e, bulunduğu ormanlık alanların tümünü ortadan kaldırmışlar. Her kuyu e, kazdıkları e, yerin tüm alanını ortadan kaldırmışlar. Kuyuların etrafını tamamıyla ortadan kaldırmışlar, yerle bir etmişler. Bu tabii ki devasa alanlardan bahsediyoruz. Öyle e, normal alanlar değil. Yani e, binlerce dönümlük e, araziden bahsediyoruz. Hala bu aslında devam eden bir şey. Yani ormanlık alanlar ile ilgili belki valilik bir iki açıklama yapmış olabilir, durmuştur diye de işte e, kesimler olmayacak. Ama e, petrol arama şirketleri bu arama tarama faaliyetlerini sürdürdükleri sürece, maden şirketleri var olduğu sürece ormanlık alanların kesimi de büyük ihtimalle devam edecek. Tabii ki bu başlattığımız eylem yeni bir eylem değil. Daha önce de yani altı yedi yıllık aslında bir e, mücadele sürecimiz var. Yani dönem dönem e, yürüyüşler yaptık, dönem dönem basın açıklamaları yaptık. E, heyetler geldi, heyetlerle birlikte e, gitmek istediğimiz yerler oldu. Yasaklamadan dolayı heyetlerin önü kesildi. Ama tabii ki tüm kamuoyunun e, en azından duyabilmesi için e, e, DEM Parti ve e, Demokratik e, Kurumlar Platformu'nun ortaklaşa yaptığı bu e, yürüyüş hem Türkiye kamuoyunu hem Kürdistan kamuoyunu özellikle gözlerinin, e, hissiyet, hislerinin Botan'a yönelmesi için başlattığımız bir eylemdi. Bugünkü yürüyüş binlerce insanın dahil olduğu, birçok çevreden insanın, kurumun geldiği, eş genel başkanlarımızın dahil olduğu, Türkiye'den ekolojist e, çevrelerin geldiği bir yürüyüş oldu. E, yürüyüşten sonra biz e, nöbet eylemini gerçekleştirde, gerçekleştireceğimiz Besta alanına geldik. E, burada e, ağaçların, e, kesilen ağaçların depolandığı bir alan, yani e, onlarca ton E, kesilmiş ağaç şu an e, bu alanda görülüyor. Özellikle burayı seçmemizin sebeplerinden bir tanesi de aslında bu. E, Türkiye'den gelen, Kürdistan'dan, diğer kentlerden gelen insanlarımız bu kesilen ağaçları görsünler diye biz bu alanı seçtik. Tabii ki e, daha başka yerlerde de depolanmış olan e, ağaçlar mevcut. E, yani sadece burası değil. Tabii ki biz bu ağaçların burada kalabilmesi için, ormanlarımızın artık kesilmemesi için, artık bu e, sermaye şirketlerinin Kürdistan coğrafyasını bir bütünen talan e, etmemesi için bundan sonraki süreçte de tabii ki hem yürüyüşlerle hem basının açıklamalarıyla bu eylem etkinliklerimizi sürdüreceğiz. Çünkü devlet ve iktidar e, gerçekten bu son süreçte özellikle hem e, güvenlikçi politikalarından kaynaklı hem e, yandaşlarına e, co- coğrafyamızı, özellikle doğamızı e, rant adı altında peşkeş çekmek için e, ciddi bir e, politika yürütüyor. Biz de tabii ki bundan sonraki süreçte özellikle bu başlatılan barış ve demokratik toplum süreciyle birlikte eğer barış olacaksa diyoruz, barış sadece e, Kürt sorununun tam anlamıyla çözülmesi e, değil, e, doğamızla da barış olmalı. E, elbette ki dilimizle, kültürümüzle, kimliğimizle de barış olacaksa da e, birinci derecede bizim mücadele alanlarımızdan bir tanesi de doğamıza karşı başlatılan bu savaştan kaynaklıdır. yüz yıldır devlet bir soykırım politikası uyguluyorsa bu soykırım politikalarından bir tanesi de coğrafyamıza karşı başlatmış olduğu soykırımdır. E, e, mücadele e, ve e, direnme e, geleneğimiz e, varlık sebeplerimizden bir tanesi de tabii ki doğamıza karşı e, başlatılan bu soykırım politikalarından kaynaklıdır. Ondan dolayı bundan sonraki süreçte de e, Botan'da olsun olmasın Kürdistan'ın bir bütünen tüm coğrafyasında yürütülen e, bu e, ekokırıma karşı, e, insan e, sızlaştırma politikasına karşı, doğasızlaştırma politikasına karşı bu mücadelemiz devam edecektir. E, A K P M H P iktidarı sadece tabii ki Kürdistan'da değil, Türkiye e, alanlarında da aynı şekilde e, her girdikleri yeri kamulaştırıyorlar. Birçok e, ormanlık alanı e, vasıf e, alanından e, vasıfsızlaştırıyor, vasıfsızlaştırıyorlar ormanlık alanları. Sebeplerinden bir tanesi tabii ki nedir? Ee, orada herhangi bir maden varsa madeni çıkartmak için sermaye şirketlerine oraları peşkeş çekmek e, için bu politikayı uyguluyor. Elbette ki biz hem Türkiye'de hem Kürdistan'da Yürütülen bu e, doğaya karşı e, savaşa sonuna kadar karşı duracağız. E, A K P M H P iktidarı bunu bir politika haline getirmiş durumda. E, sadece Bakur Kürdistan'da değil, Başur Kürdistan'da da aslında e, özellikle sınır hatlarında e, ciddi bir orman kıyımı söz konusu. Aynı şekilde e, Afrin hattında da o çeteleri eliyle e, zeytinlik alanlar tamamıyla talan edilmiş durumda. Yani hem e, sermaye şirketlerine hem yandaşlarına e, rant adı altında bu e, ekokırımı gerçekleştiriyorlar. E, bu politikayı yürütüyorlar. Tabii ki Kürdistan'da da özellikle e, güvenlikçi politikalardan kaynaklı e, bu ekokırımı gerçekleştiriyorlar. Orman, kesilen ormanlık alanlarında ne yapıyorlar? Birçok yerde ya kule yapmışlar, ya e, karakol yapmışlar, ya bir şekilde kalekol inşa etmişler. Yani bu e, halkımız soruyor, eğer bir barış e, varsa, barış süreci varsa, yani bu, bu neyin nesi? Bu ormanlık alanlar neden kesiliyor? Bu kadar alelacele yapılan bu politikanın sebebi ne? Birçok alan kamulaştırılıyor. Halkın köyüne el konuluyor. Halkın arazisine el konuluyor. Zamanında tapusu yapılmamış.
Evet.
Bu farklı geleneklerden kaynaklı ama devlet oraya çöküyor. Hazine malı adı altında köye el koyuyor. Arazisine el koyuyor. Orada bulunan ormanlık alanı tamamıyla ortadan kaldırıyor. Her ne kadar mahkeme süreçleri başlatmış olsa bile maalesef reddediliyor. Yani bu ayrıca farklı bir politika. Yani ondan dolayı halkımız e, tepkili, yani ciddi bir şekilde bunun bir çelişki mahiyeti taşıdığını, bir tarafta barış, bir tarafta ormansızlaştırma, doğasızlaştırma, ekokırımın olduğu bir yerden e, bahsetmek, barışın olduğu bir yerden bahsetmek mümkün değil. Ondan dolayı bu süreçten doğru da e, halkımız gerçekten kaygısını ortaya koyuyor, tedirgin. E, barış varsa e, orman kesimlerinin olmaması gerekir, ekokırımın olmaması gerekir, doğasızlaştırma politikasının olmaması gerektiğini özellikle belirtiyorlar. Besta alanında eskiden dört milyona yakın e, küçükbaş, büyükbaş hayvan yetiştiriliyordu. Eskiden yani onlarca köyün olduğu bir alan ama şu an maalesef tek bir köyümüz bile e, yok. Hepsi zamanında yakılmış, yıkılmış, insanlarımız göç ertilmiş, farklı metropollere gönderilmiş. E şimdi halkımız dönmek istiyor. E dönmek istediği zaman da ormanlık alan yoksa, yaşam alanı ortadan kaldırmışsa, canlıların yaşam alanı yok edilmişse e diyor ki biz nasıl orada barınabiliriz, nasıl orada kalabiliriz? E, gitmek istedikleri zaman da e, mutlaka bir yerlerden izin almak zorunda kalıp o şekilde gidebiliyorlar. Ya bir taraftan maden ocakları tarafından e, maalesef soykırıma uğratılan bir e, doğamız var. Bir taraftan petrol şirketleri tarafından, bir taraftan farklı maden şirketlerinin girdiği bir alan.
Peki.
ve e, korucular eliyle e, tamamıyla e, katledilen bir e, ormanlık alanımız söz konusu.
Talan edilen bir coğrafya var. Peki.